Günaydın gençler. Özüm'le Fit iki bin yirmi altının ikinci videosuyla karşınızdayım. Sabah rutinimize başlıyorum hemen güne. Chia'lı suyumu hazırlayacağım bir yemek kaşığı. Artık göz kararı hazırlıyorum. Az su koyacağım artık. Şu alttaki çizgiye kadar koyacağım. Çünkü gerçekten sonlara doğru içmesi çok zorlaşıyordu. Karıştırıyorum. Bu bunun içinde jelleşirken de ilikli kemik suyumu hazırlayacağım. Önce ilk videoyu izlerseniz neyi neden yaptığımı, nasıl yaptığımı görürsünüz. Dana ilikli kemik suyu. Ilıtınca o kadar güzel ki. Yarasın şifa olsun. Evet, sabah rutinim tamam. Şimdi çıkabilirim. Yine hastaneye gideceğim. Saat bu arada yedi buçukta kalktım. Çamaşır makinesindekileri çıkardım. Kurutmaya attım. Kurutmadakileri çıkardım. Yeni çamaşır attım. Hazırlandım. Şaşkın'ın tuvaletini temizledim ve sonra buraya geldim. Oraları size çekmedim. Bana yorum yazın. Nasıl gidiyor Özüm'le Fit? Birinci videonun altında konuştuk zaten biraz. Çok merak ediyorum. Ölçümlerinizi aldınız mı? Ölçümlerinizi hatta direkt bana yazabilirsiniz bu videonun altına yorumlara. Ve bir ay sonraki ölçümlerinizi de yazarsınız. Böyle kıyaslarız hem ben size kendi ölçümlerimin farkını gösterirken sizin ölçümlerinizin de farkını okurum. Güzel olur. Şimdi videoyu durdurup aşağı yazmayı unutmayın. Bulaşığımı yıkayayım, çıkalım. Gençler günaydın tekrar. Saat on iki kırk ekran görüntümüz. Eve gelince bir üç tane gözüm döndü açlıktan diye lahana dolması yedim. Şimdi de yaban mersini yiyorum. O kadar güzel ki bu. Taze direkten aldım. Yani normal marketteki yaban mersinlerine kıyasla çok daha başarılı. Kocaman kocaman ve lezzetli. Yediğim içtiğimi zaten yazıyorum uygulamaya. Sabah içtiğim ilikli kemik suyu bayağı protein değeri yüksek bir şeymiş, biliyor muydunuz? on beş gram protein aldım. Sadece onu içerek. Çok iyi. Bir de chia. Chia ve ikisinden. Lahana sarması. Tanesi otuz kırk gram gelirmiş. üç tane doksan ile yüz yirmi gram aralığında diyor. Yaban mersini bir porsiyon altmış sekiz gram. on adet yaban mersini kaç gram? on beş yirmi gram. Bir tanesi iki gram falanmış. Bir porsiyon altmış sekiz gramı otuz dokuz kalori. Bayağı yiyebilirim. otuz tane falan yiyebilirim ama otuz tane yemem. İnanır mısınız? Şimdiden inceldiğimi hissediyorum. Yani incelmek değil de hafiflemek. Yine göbeğim var. Hala hemen tık diye erimedim ama hissiyat olarak böyle. O gerginlik, şişlik, böyle halsizlik, yerimden kalkmama isteği falan gitti. Sabah yedi buçukta kalkıp ev işlerini halledip bir an önce dışarı çıkıp hastaneye gidip bizimkileri alıp bu saate kadar dışarıda hastanedeydim. Dönerken de bankaya uğradım. Market alışverişi yaptık. Daha şimdi oturdum. Öyle söyleyeyim. Bu enerjimi bence sağlıklı beslenmeye dönmeye borçluyum. Ben öyle düşünüyorum. Ekmek, hamur, şeker beni uyutuyor. Günlük almanız gereken kaloriden daha fazla bir kalori aldığınızda, normalde aç değilken yediğiniz yemeklerde bunların hepsi zaten ağırlık yapıyor ya size. Zaten kilo da yapıyor ya. Sorucu yaptığım dönem fark etmiştim. Sorucu videosunu izlemek isterseniz şuraya koyayım. Kanalda vardı. dört gün sorucu yaptım ve sonuçları nasıl oldu, nasıl hissettim vesaire gibi ama özetle gerçekten orada da açken inanılmaz bir enerji geldi bana ve sadece su içiyor olmama rağmen dört gün boyunca gece bitmeyen bir enerji Enerjim vardı. Normalde ben işten çıkınca eve gidince çok yorgun olurum. Uyumak isterim, yatmak isterim böyle tembel tembel. Tembel de değil de yani gün yorgunu bir zahmet biraz da oturalım. Aşırı bir enerji oldu. Ya o ekstra bir enerjiydi. Orada fark ettim asıl gerçekten kanıtlı bir şekilde. Çünkü en başta şey diyordum, nasıl yapacağım falan diyorum böyle bayılırım mı acaba? Kötü hisseder miyim kendimi falan. Üstüne daha da enerjik hissettiğimde kendimi dedim ki gerçekten biz yemeklerle ve fazla beslenmeyle ne kadar gereksiz bir yük veriyoruz vücudumuza ve mayışıyoruz. Tabii ki aç kalın demiyorum burada ama hani orada fark ettiğim bir şeyi sadece paylaşmak istedim. Annem şimdi kıyma yapıyor. Bak annem kıymasını kendisi yapar. Etini alıyoruz. Yağını istediği yağını alıyoruz. Onu istediği yerden istediği şekilde ve kıymasını yapıyor. Gelin size onu göstereyim. Evde bir kasap sesi hakim olduğu için mikrofona devam edeyim dedim. Fileye gittik alışveriş yapmaya. Orada şunları gördüm. Yeni çıkmış ya da ben yeni gördüm bilmiyorum. Hindi tandır ve hindi fileto. Tavukları o kadar organik olmayan şartlarda aslında yetiştiriyorlar. Antibiyotiği basıyorlar hızlı büyüsün diye o kadar ilaca maruz kalıyorlar ki onların da vücutlarındaki biriken bu ilaçları bizim yememiz hormonlarla sağlanan büyüme durumlarından bizim onu tavuk görüp almamız sebebiyle aslında tavuk yemek çok faydalı bir şey değil. Dana yemek de aynı şekilde öyle değil. Daha çok kuzu tercih etmek lazım. İşte hindi tercih etmek lazım falan. O yüzden görmüşken hindi olduğu için aldım. Konserve normalde karşıyım. O teneke kutunun ister istemez mikroplastikleri yemeğe geçiyordur diye düşündüğüm için. Ama merak ettim ve denemek istedim açıkçası. Yoksa ton balığı yemeği falan bıraktım mesela. Eskiden evde hep dolapta konserve ton balıkları olurdu. Onları bıraktım. Ve içerikleri o kadar temiz ki hindi but eti, su, zeytinyağı, tuz. Bu kadar. Hindi fileto göğüs eti, su, zeytinyağı, tuz. Yapan kişi Bahar Hindi Entegre. Filede üst rafında Bahar'ın da aynı ürünün farklı ambalajı vardı. Arada böyle bir ellişer lira falan oynuyordu. Zaten Bahar yapmış bunu da. Bir de ambalaja aldanırım. Çok severim ambalaja aldanmayı. Bir reklamcılık bölüm ikincisi mezunu olsam da gerçekten ambalajları severim yani. Arkadaki ses inşallah sizi çok rahatsız etmiyordur. Bu ses varken de çok uzun <laughs> konuşmak istemem. Görüşürüz kahvaltı yaparken. Bir kavurmalı yumurta yapmışım ki. Üf, üf, üf. Bir de şöyle salçamız var tazecik.
Ay hala makyaj çıkarmadım da highlighter'ıma falan bakın.
Ceviz. Anneannem sütlaç yaptı. Şekerini birazcık az koyduk normal ölçüye göre. Yine de sonuçta no sugar değil. <laughs> Sadece şunu göstermek isterim. Hayatın keyiflerinden de geri kalmamak lazım. Evet, hedeflerimiz var. Kurallar hiçbir zaman size aşırı kısıtlayıcı ya da hayattan zevk almanızı engelleyici şekilde konulmamalı. Şimdi mesela anneannem yapmış. Bunu yemezsem böyle bir buruk olacağım. O burukluğu yaşatmak istemiyorum kendi vücudumu. Bir sütlacı ne kadar uzun anlatabilirsin ama mesele sütlaç değil. Bakış açımı anlamanızı istiyorum. Gidip de buradaki bütün sütlaçları aman yarın sütlaç yemeyeceğim, yarın bir daha sütlaç yemeyeyim diye iki tane üç tane sütlaç yersen, bir tabak ama büyük bir tabak falan yersen
O da sağlıksız bir durum. O da kıtlık bilinci gibi olmuş oluyor çünkü. Anı yaşayın, keyfini çıkarın, dengelemeyi bilin. En önemli şey dengelemeyi bilmek. Pandemide de mesela yiye yiye doya doya kilo vermek diye bir videom vardı. Ben de polikistik olduğu için iştahlarımla mücadele ediyorum ve alıp veriyorum kiloları biliyorsunuz. Sabit çok kalamam. Keyfe varın ama sonrasında yolunuza devam edin. Sonuçta bir hedefimiz var. Aman yedim, bozdum, eyvah yasaktı, neyse bozdum o zaman bunu da yiyeyim bugün ya da şunu da yapayım bugün falan. Yani bunlar aslında sağlıksız bakış açıları oluyor.
Ben kızıyorum diye beni görünce kaçıyor bu arada ama böyle komşu enişte gibi kollarını sallandırıp dışarıyı izliyor.
Güya yediklerimi çekiyorum, yine unuttum. Hep sonradan aklıma <laughs> geliyor. Sebze çorbası içtik. Günaydın gençler. Bir tık tatsızım çünkü boğazımda minik bir ağrı var. Enes hasta olduğu için büyük ihtimalle ben birazcık kaptım kapacağım gibi bir yerdeyim. Sirke gargarası yapacağım. Boğazımda ağrı olduğu zaman sirkeyle gargara yapıyorum. Küçüklüğümden beri annem de böyle, babam da böyle idi. Bunu Havran'dan almıştım sirkeyi. Bir tatlı kaşığı kadar. Ben şimdi onu kendim ayarlayabiliyorum da. Çok yakmadı. Annem de toparlanınca sana yapacağım dedi kemikli ilik suyu. Kaynattığım suyu normal suya katıyorum. Bal, polen ve propolisin olduğu bir karışımım var. Şifa. Şimdi üstüne içiyorum ılık suyumu. Yarasın. Kış kış mikrop kış kış. Yallah mikrop yallah. Kış kış mikrop kış kış. <laughs> Bu kadar. <laughs> Sabah sabah mikropların başına gelenler.
Ev yapımı şu kurabiyeden yiyeceğim şimdi bir minik. Şu kadar.
Öğle arasında dükkandan çıktık. Anneme kahvaltıya geldik. Şipşak şimdi patates yumurta yiyeceğiz. Dün aldığım hindi filetodan açayım. Resmen ton balığı gibi. Tahmin ettiğim gibi ağır bir şey değilmiş. Güzel. Günaydın gençler. Su kaynatıyorum sıcak su içmek için. Boğazlarım gidiyor maalesef. Son gün. Suyum kaynadı biraz ılıştırmak için. Bunun üstüne yiyeceğim. Bunları Paris'teki eczaneden almıştım. Yanıma dükkana alacağım. Binlik C vitamini. Şifa. Hadi çıkalım. <laughs> Enes kendine tane simit alırken bana böyle glutensiz kurabiye almış. Sağ olsun. Şimdi ilk önüm bununla bir yapacağım. Acıktım.
Günaydın arkadaşlar. Ya istediğin saatte uyanıp evden çıkmak o kadar büyük bir lüks ki, ya da evden çıkmamak. Sadece pazar günleri istediğimiz kadar uyuyabiliyoruz. Onun haricindeki bütün günler sabah dersler olduğu için ders saatine göre kalkıp evden apar topar çıkmamız gerekiyor. Tarhana yapacağım sabah kahvaltısına. Yumurta falan da yapacağım da canım böyle bir tarhana çekti. Hastalığı önlemek adına C vitaminleri, ilaç kullandım, sirke içtim, neler yapıyorum. Full paket. Bunu hızlı atlatabilmek için bir şeyler yapıyorum ama çorba da sanki çok iyi gelir gibi. Evde de şöyle bir çorba vardı. Marka gönderisi. Organik bir tarhana. İlk kez tarhana yapacağım. iki yemek kaşığı diyor tarhanayı bir bardağı süt ya da suyla ıslat. Şunda olsun hadi. İki. Ben şimdi salçalı falan yapacağım da bunun arkasındaki tarifte sadece su, tarhana karıştır. Sonra da zeytinyağı ekle kapatınca diyor. Şimdi biz bebek değiliz. O yüzden bebeğe uygun yapmayacağım. Burada böyle bir on dakika falan bekleyecekmiş. Salça tabii ki her şeydir ya. Bu ne böyle bulamaç gibi. Spor yapacağım bir de şimdi hazır evdeyken. Şu iyi mi? Evde böyle hep annemin yaptığı salçalar ve domates püreleri var. O yüzden hep onları kullanıyorum. Mis gibi. Biber. Tereyağını şöyle. Salçayı kavurup nane pul biber ekleyeceğiz. Pul biber. Nane. Ay, en sevdiğim iki baharat biliyor musunuz? Bir de kimyon. Bayılırım. Tamam, tereyağım ısındı. Şimdi salçamızı koyalım. Baksana şunun güzelliğine. Şöyle iki tatlı kaşığı. Efendim anne.
Ne yapıyorsun canımın içi?
Tarhana.
Ha, biz de şimdi pizza yaptık da.
He.
Gelin yiyin isterseniz diyecektim.
Hayır anne.
Hayır mı?
Hayır.
Peki anne.
Bu çılgın teklifin için teşekkür ederim ama hayır.
Belki, <laughs> belki yersin bir dilim diye düşündüm.
<laughs> Hayır. Teşekkür ederim. Başka zaman. Yeni yılda.
Tamam. Eğer tamam ama eğer çıkar mıkarsanız uğrayın, Enes bari alsın yesin o zaman.
Tamam tamam söylerim.
Tamam canımın içi.
Hadi öptüm canım.
Hadi ben de kolay gelsin anne.
Afiyet olsun size, güle güle.
Sağ ol, size de anne, güle güle.
Bay bay. Karşı konulamaz bir pizza teklifi geldi ama. Dört tane de yumurta çıkardım kahvaltı için. Suyunu da koyalım.
Bakın bir de patates yumurta yaptım. Misko. Sporumu yapmışken süper oldu. Hava yağmurlu ama o kadar temiz kokuyor ki. Oh, burnum falan da biraz açıldı tabii. Evde kozalak macunuyla propolis macunu da var. Dedim onlardan da yiyeyim. Ne kaybederim. Bakalım tadı nasıl? Mikrofonumu da annemlerden unutmuşum. Hmm, çok okey. Zencefilli gibi. Aşırı böyle kozalak yakıcılığı yok. Babamda vardı bir tane kozalak, o çok ağırdı. Keçi boynuzu pekmezi, servi kozalağı, andız pekmezi, nane, zencefil, günlük, sakız, zerdeçal, havlucan, beta glukan, çinko glukonat, askorbit asit, C vitamini, kebabiye, karanfil, keçi boynuzu, vitamin D üç. Benim bütün tuşlara basış. Daha bal gibi.
Afiyet olsun.
Pekmez tadı var. Hep keçi boynuzu pekmezli yapmışlar. Bal, pekmez, keçi boynuzu pekmezi, polen, arısu, propolis, Kore ginseng, damla sakızı, beta glukan. Vallahi çok güzel ha. Ben keçi boynuzu pekmeziyle lor peyniri yerdim eskiden. Hatırlar mısınız? Aşırı güzelmiş. Şimdi gelin kahvaltı yiyelim. Tarhanamız, yumurtamız, kendi yaptığımız seramik bardaklarda çayımız. Yummy. <laughs> Şimdi akşam yemeğini pişireceğim. Auflauf yapacağım. Auflauf yediniz mi hayatınızda daha önce? Ya da duydunuz mu bilmiyorum ama teyzem çok yapardı. Almanya'da kalıp döndüğü için orada öğrendiği bir tarif. Biz sadece patatesler yapıyoruz ama başka sebzelerle falan da yapılıyor. Şu an sadece dört tane patatesi halka halka dilimleyeceğim. Çok ince olmayacak şekilde. Sonra kaynar suda beş dakika haşlayacağım. Bir de fırını yüz seksen dereceye açtım. Beşamel sosla yapılan bir tarif. Evde bir tane sağlıklı beşamel sosum vardı. Onu değerlendireceğim. Tarhana çorbası da kaldı tam birer kaselik. Çok iyi olmuştu var ya. Şu soyucuyu vapurda almıştım. Adını unuttuğum bir adam satıyordu. Çok meşhur da sonra vefat etti. Limon sıkacağı da almıştım ondan. Burhan pazarlama olabilir mi? Cem Yılmaz'ın filminde mi yoksa o? Beşamel de bu. İçinde sorgum unu, esmer pirinç unu, muskat, karabiber, kaya tuzu var. Şöyle. Tam dibi dibine. beş dakika oldu. Koyuyorum. Kıvamı oldu. Haydi bakalım. Ay bakalım becerebildim mi? Teyzem yaptığını çok seviyordum bunu. Bugün beşamel sos da aklımdaydı. Yemekten sonra da Enes'le yürüyüşe çıkacağız biraz dışarı. Of bu ne? Üf, çok iyi oldu.
Vay be.
Konuş bebeğim, spor nasıl geçti?
Hashtag bir, birinci gün.
<laughs> Siz geçen birinci gün.
Özümle Fit yapıyorum. Özümle Fit bir aylık. Ee, bu ay Bursa'ya yemeğe gitmemeye çalışıyorum. Challenge'ım bir bu.
Oh harika.
<laughs>
Çok iyi.
Evet.
Oğlum uçakla konuşuyor.
Bursa fikri kimden çıktı?
Çok iyi.
Ee, challenge'larım Bursa'ya gitmemek, alkol az içmek, su çok içmek,
Evet.
Başka?
spora çok gelmek, yürümek, e, stres yapmamak, kocalara kafayı takmamak.
Abi izledik.
Biz geç. Biz Bursa'ya gidiyoruz mu?
Biz gidelim abi Bursa'ya. Mustafa abi senin nasıl geçti sporun?
Benim sporum çok iyi geçti. Ekstra güçlenmişim durup dururken.
Evet, hocam
<laughs> Durup dururken.
Evde, evde güçlenmişim. Hiç eve gidesim yok mesela. Yorulmadım bu sefer.
Adrenalin mi?
Adrenalin var biraz, evet.
O zaman biz ne zaman görüşürüz? Çarşamba.
Çarşamba günü.
Çarşamba.
Mert.
Hop üç. Bravo. Hop iki. Dinlen bakalım. Bravo Des. Aferin size. Devam ediyorum, bırakmıyorum. Bravo. Haydi beş.